İngiltere'de iki bin yirmi iki yılında meydana gelen sıcak havalar nedeniyle dört bin beş yüz yedi kişinin öldüğü açıklandı. İngiltere Ulusal İstatistik Ofisi'nin bin dokuz yüz seksen sekiz iki bin yirmi ikide İngiltere ve Galler'de hava sıcaklığıyla bağlantılı ölüm ve hastaneye yatış riskine ilişkin yaptığı analize göre sıcaklığa bağlı ölümlerin sayısı otuz iki yılda iki kattan fazla arttı. Ülkede termometrelerin kırk derecenin aşıldığını gösterdiği iki bin yirmi ikinin en sıcak günlerinde sıcaklıkla bağlantılı dört bin beş yüz yedi kişi öldü. Bunun kayıtlardaki en yüksek rakam olduğu vurgulandı. En yüksek ölüm riskinin sıcaklıkların yirmi dokuz derecenin üzerine çıktığı başkent Londra'da görüldüğü aktarıldı. Uluslararası kamu sağlığı uzmanlarından oluşan bir grubun geçen yıl yayımlandığı araştırmada, Avrupa'da otuz Mayıs dört Eylül iki bin yirmi iki döneminde altmış bir bin altı yüz yetmiş iki kişinin sıcaklığa bağlı nedenlerden hayatını kaybettiği, en çok ölümün İtalya, Yunanistan, İspanya ve Portekiz'de görüldüğü kaydedilmişti. İngiliz Meteoroloji Kurumu'ndan on dokuz Temmuz iki bin yirmi ikide yapılan açıklamada, ülkede hava sıcaklığının kırk virgül iki derece olarak kaydedildiği, bunun İngiltere tarihinde bu zamana kadar ölçülen en yüksek sıcaklık olduğu belirtilmişti.